yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört tarihinde devriye görevi yapan bir polis memuru, trafikte plakası olmayan bir araç fark etti ve tepe lambalarını açarak aracı durdurdu. Aracın sürücüsü, otuz dört yaşındaki Anthony, tehlikeli bir geçmişe sahip eski bir suçlu olarak biliniyordu. Daha önce hırsızlık, polise saldırı ve yasa dışı silah bulundurma gibi suçlardan defalarca tutuklanmıştı. Ancak araca yaklaşmakta olan polis memuru bu durumdan tamamen habersizdi. Bu olay tam sekiz buçuk saat sürecek bir SWAT operasyonunun ilk adımıydı.
Bir odaklanamadım. İyi saat. Allah kahretsin. Abi aklım çıktı. Abi aklım çıktı ya. Allah'ım ya, yemin ediyorum Amerika'da da polis olmak.
Shots fired, shots fired. Let's go westbound.
Polis araca yaklaşırken şüpheli araç içinde polise ateş açmak için hazır bir şekilde bekliyordu. Açılan ateş sonucunda polis memuru birden fazla kez vuruldu. Buna rağmen şüpheliye ateşle karşılık vermeyi başardı. Şüpheli aracıyla olay yerinden uzaklaştı ancak kısa süre sonra kaza yaptı. Kazanın ardından aracından çıkarak yaya olarak kaçmaya çalıştı. Polis memuru durumu
I'm shot. It's just ten fifty.
Ama o halde koşuyor mu? Kamera çok sallanıyor ya. Allah Allah. Old, Old Steam Hub World. O değil. Dur.
Where'd he go?
Boş beleş biri mi senin önceki nickname'in acaba? Hoş geldin. Kaza yaptı da sonra kaçtı herhalde.
This way. Turn around.
Yakalayamadım.
Behind you. Where'd he go? Looks like he jumped the fence at B M A, jean jacket. I think I need medics to my personnel.
Hey, you good? Hey, good. Hey, good.
Olay yerine hızla ulaşan destek ekipleri, yaralı polis memuruna ilk müdahaleyi olay yerinde gerçekleştirdi ve ardından hızla hastaneye sevk etti.
Yazık ya.
Olay sonrası yayımlanan görüntüler, polis memurunun ölümden kıl payı kurtulduğunu ortaya koydu. Bu sırada olay yerine gelen diğer destek ekipleri şüphelinin izini sürmek için çalışmalara başladı. Kısa bir süre sonra dokuz yüz on bire gelen bir ihbar telefonu olayın ne kadar ciddi bir boyut kazandığını net bir şekilde gözler önüne serdi.
Neyse Allah'tan bir şey olmamış ya.
nine one one, what's the address emergency? Hello, nine one one.
Yeah. There's a guy with a gun in our house. There's a guy with a gun in our house.
There's a guy in your house with a gun?
He ran out of the backyard.
Arayan kişi mutfakta yemek pişirdiği sırada şüphelinin silahla evine girdiğini bildirdi.
Yok ya.
Mağdur, elindeki bıçakla kendisini ve çocuklarını savunarak şüpheliyi yaralamayı başardığını ifade etti. Yaralanan şüpheli evin arka kapısından kaçarak bölgeden uzaklaştı. Bu gelişme üzerine polis ekipleri bölgeyi ablukaya aldı. Tüm giriş ve çıkışlar kapatılırken halkın güvenliğini sağlamak için sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Aynı zamanda polisler zaman kaybetmeden mağdurun evine doğru harekete geçtiler.
He came into the house. He cut my hair. He has he put a gun on my head. He was on the backyard and came inside.
Where is he?
And then go to the, I think he went to the other house
Saw him. Hey, it's okay. What, which way? Which way? He went this way?
in the backyard, and then I think he jumped the, the fence, but I don't know where.
Bölgenin büyüklüğü nedeniyle çevre ilçelerden çok sayıda takviye polis olay yerine sevk edildi.
Ay kafayı ye- yani kafayı yemelik.
Polisler kapı kapı dolaşarak herhangi bir rehine durumunun olup olmadığını kontrol ediyordu.
Evde birden eli silahlı bir adam.
Bu sırada hareket halinde olan bir araç fark ettiler. Polis ekipleri kadın sürücünün yanına giderek bölgede sokağa çıkma yasağı olduğunu ve güvenliği için evine dönmesini talep etti.
Sparks Police! Police Department! Hey, just cover me just in case the guy might be in there.
Aa.
Show me your hands! Sparks Police! Put your hands up! Stop! That doesn't look like anyone's in there. All right, so we have a critical incident that's going on. It's kind of dangerous right now. Did anyone jump inside your yard or backyard? Where are you headed to? Okay. Um, what I need you to do, can you go inside your house and shelter in place?
Let's get this family out of here, and we need them for detectives so they get more information.
Ancak kısa bir süre sonra polisler kadının şüpheli tarafından rehin alındığını ve şüphelinin aracın arka yolcu bölümünde saklanarak kadını arama bölgesinden çıkmaya zorladığını tespit etti. Polisler durumu öğrendikten hemen sonra ilgili adrese yöneldi ve bir rehine durumu olup olmadığını kontrol etmek istedi.
Nasıl tespit etti ya? Ya vururum canım, hiç acımam bu arada evime girse.
Ancak kapıya ulaştıklarında kadını kapı eşiğinde yerde yatarken buldular.
Yeah. Hello, please. Hey, there's a there's an older W F A in this house. She's the one I talked to. Did they go back inside? Yeah. Hello, please.
Ya yakalayın artık.
Get her up! Get up! Get up! Hey, stand up. Are you hurt? Get her up! Get her up! Get her up! Get up! I got, I got you. I got you. Huh? I got her, I got her.
Here, I got one hand, you get the other. Get behind the car. Stay right here, man.
Go get the fuck out of there!
Kadın biraz tuhaf geçirmedi ya.
Şüpheli, rehineyi kapı eşiğinde tutarak polislere bir pusu kurmuştu. Polis memurları yoğun ateşe rağmen rehineyi herhangi bir yara almadan zorlukla olay yerinden uzaklaştırmayı başardı. Çatışma sırasında kurşunlardan biri bir polis memurunun çelik yeleğine, bir diğeri ise kulak koruyucu ekipmanına isabet etti. Şüpheli, çatışmanın ardından evin arka bahçesinden kaçarak başka bir eve girdi.
Ha. Oğlum tazı gibi ha. İyi atlıyor bir de. Boyu falan da uzun gibi bu arada.
Şüphelinin evine girdiği mağdur, kendisini banyoya saklayarak dokuz yüz on biri aradı.
nine one one, what's the address of the emergency? And what's the phone number that you're calling me from? Okay, and tell me exactly what happened.
Somebody has broken in my house and barricaded my bathroom. The police are, have got the street blocked off. Please, God, break down the front door and come in.
Okay. He's barricaded in the bathroom?
No, I'm in the bathroom. He's on the outside.
Okay. Does he know you're in there?
I don't know, maybe.
What's your name?
I'm scared to death.
Yaklaşık on beş dakika sonra şüpheli evden çıktı.
Yazık ya.
Mermisi de bitmiyor yani. Hayır canım.
Bu sırada drone ile olayı takip eden ekipler kadına evden çıkması için direktif verdi. Kadın herhangi bir zarar görmeden güvenli bir şekilde evden ayrıldı.
Bayağı
Kısa bir süre sonra şüpheli tekrar eve geri döndü. Yaklaşık beş saat boyunca kriz müzakerecileri ve SWAT ekipleri şüpheliyi barışçıl bir şekilde teslim olmaya ikna etmek için çeşitli taktikler denedi. Ancak şüpheli hiçbir şekilde yanıt vermedi. Bunun üzerine SWAT ekipleri evin garajına operasyon düzenlemeye karar verdi. Ancak garajın hem çok dar hem de eşyalarla dolu olması operasyonu planladıkları şekilde gerçekleştirmelerini engelliyordu.
nerede ya?
We got blood on the fridge here.
Bayağı da doluymuş. Bunlar bu kadar ne koyuyor buraya ya? Ay vuruldu mu?
SWAT timleri içeri girdiklerinde şüpheli ekipler için bir kez daha pusu kurmuştu. Bu, şüphelinin polislerle üçüncü çatışmasıydı. Bu çatışmada da polis ekipleri şanslıydı. Şüphelinin açtığı ateş bir polis memurunun silah dürbününe isabet etmişti. Ateşe karşılık veren ekipler garajın dar ve karmaşık yapısı nedeniyle geri çekilmek zorunda kaldılar.
İyi bari adam çok böyle tutturamamış.
Ardından kriz müzakerecileri şüpheliyi barışçıl bir şekilde teslim olmaya ikna etmek için iki buçuk saat boyunca tekrar çaba sarf etti. Ancak şüpheli bu süre zarfında da herhangi bir olumlu yanıt vermedi. Son çatışma sırasında şüphelinin yaralanmış olabileceği ihtimali değerlendirildiğinden olay yerindeki sağlık ekipleri müdahale için hazır bekletildi.
We are not leaving. Anthony, come outside with your hands up. If you don't want to get charged, don't get charged.
Come out with your hands up and open. If you do not listen, you will get hurt.
SWAT ekipleri tekrar içeri girdiklerinde şüpheliyi yaralı halde ele geçirdi. Ancak olay yerinde yapılan müdahalelere rağmen şüpheli hayatını kaybetti. Yapılan incelemeler şüphelinin çatışmada yirmi iki mermilik genişletilmiş şarjör kapasitesine sahip dolu bir kırk kalibre yarı otomatik tabanca taşıdığını ortaya çıkardı.
Ne? Niye böyle bir şey yapmış anlamadım. Polis arabanı kontrol etse de zaten ne bileyim millet neler yaşıyor.